Evet dostlar. Bu da geçen sene çok bal yapan bir arımdan böldüğüm arı. Bunlar da zayıf arılar. Dediğim gibi son baharda böldüğüm bir arı. Bunda bal vardı, vermiştim öyle. Kasnaktan düşmüştü. Balını almış. Bakalım bunun durum vaziyeti ne? Zayıf arılarda şey olmaz. Sıkışma olmaz. Altta kalma. Zayıf arılarda meme dikme olmaz. Sıkışma olmaz. Bu araya ballı bir çıta ilave edebiliriz. Tahminim bunun balı azdır. Şöyle hızlıca bakmak istiyorum buna da. Bu da çoğalmış belli. Son çıta da bu şekilde. Evet, burada burada günlük var. Son çıtada günlük var arkadaşlar maşallah. Bu da annemiz. Bakın şu altlarda kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. Bakın. Günlükleri görülebiliyor mu? Arı adamı son çıtaya günlük atmış. Kraliçe burada mı diye baktım. Göremedim. Biraz inceydi bunun kraliçesi. Muhtemelen biraz bakımla beslerler. Şu aradan cinsi de çok güzel. Eğer annesine çektiyse annesine çektiyse bu arı geçen sene dört kat attım. Tatlı bir saldırganlığı hafiften var. Evet, kaliteli ana belli oluyor ya. Yavruyu görüyorsunuz.
Bakın. Yavruyu görüyorsunuz maşallah. Altları komple larva. Paket yavru. Bakın. Maşallah. Maşallah. Altlar komple yavru arkadaşlar. Boş yerlerde yavru. Bu arada dediğim gibi cins aradan. Sakinliğinde görüyorsunuz. Bakın. Bakın. Çok güzel maşallah. Bu aradan da çoğaltmam lazım. Esas balı veren bu araydı. Geçen sene e, üçüncü katı dolduran bir arının kızı yani bu. Sakin bu. Akşam hava böyle de serinledi. Akşam üzeri havalar serinken pek arı açılmaz esasında. Evet, bunu da kabartmışlar. Biraz tam kabarmış değildi. Komple buna da yavruyu atmış. Kraliçeyi görsem boyayacağım. Böyle küçüktü kraliçesi. Karpata benziyor. Komple larva arkadaşlar. Burada komple larva. Evet. Maşallah. Buna da çıta ilave edebiliriz. Şöyle üstü ballı. Kızımız hak etmiş. Aslında sadece şerbet verip geçecektim ama maşallah. Full yavru. Kraliçe bunda olabilir. Evet, burada. Kraliçe burada. Onu da boyayalım. Bakın önce göstereyim size. Bir daha göremeyebilirsiniz. Havada bozdu biraz. Evet, kraliçem el demirinin ucunda arkadaşlar, görüyorsun ince. Bunu da boyayayım. Buna da full yavru atmış. Evet. Bu arada Kraliçe nasıl boyanır onu da gösterelim. Bakın şöyle kafese sıkıştırdık. Şöyle tam deliğe havası gelecek şekilde ayarlayalım. Evet, tam isabet oldu. Yarın güçlenince göremez bunları. Boyadan boya olmasa. Evet, görüyorsunuz. Şu şekilde boyadık kraliçeyi. Şöyle puanımızı saralım. Evet, yavruyu fazla üşütmeyelim. Biraz oyalandık. Bunda yavru var. Bu da üç çıtalık bir araydı. Hızlı gelişiyor. Evet, buna da şöyle bağlı bir çıta giriyorum. Üstü kemerli. Bu tarafta yavru atmaya müsait. Hatta şöyle çevireyim. Bal dışarıda kalsın. Diyeceksiniz arı zaten seyrek. Ama bu araya yavru atacak artık, havalar iyi. Havaları iyi. Arıyı görüyorsun, son çıtaya kadar yavru atmış. Beslemesini de yapalım. Kekini iade edelim. Hava serinledi biraz akşam üzeri. Evet. Görüyorsunuz zayıf olduğu için heves memesi falan yok bunda. Köpekler yazın da iyi. Kışın da iyi. Kışın sıcak, yazın serin tutuyor arkadaşlar. Yazın, kışın da, yazın da güneşin içeri girmesini engelliyor.
Bakalım hızlıca şu kovana da kontrol etmeyeceğim. Geç oldu. Sadece şerbetini vereceğiz. Siz de yoğunluğunu nasıl düştüğünü bir gözlemleyin. Yarından sonra inşallah tekrar geleceğim. Bölme alabilirim yarından sonra. Çünkü şimdi serin biraz hava. Burada sadece çite ekleyeyim. Muhtemelen bu da heves mehmet dikmiştir. Bal durumu çok iyiydi bu arada. Kekin ağzını biraz genişletelim şöyle. Arılar rahat yesin. Şimdi baştan ikinci çiteye bakacağım. Bir de son çiteye bakacağım. Bu arada artık şerbetliği alacağım. Görüyorsunuz bal durumu çok güzel. Bunu şöyle dışarı yanaştıralım. Çite gireceğim için. Ah, mübarek. Bu da full ballı gözüküyor. Evet, buraya da günlükler atılmış.
Bir de şu çiteye bakayım. Evet, burada full günlük larva. Burada diğer çite kapalı. Onu açmayacağım. Geç oldu. Bir kovana daha beslemem lazım. Bunu da yanaştıracağım. Bal durumu iyi olduğu için buna boş arını yavru atabileceğim çite vereceğim. Ana araya alan açacağız. Görüyorsunuz nüfus zaten iyi. Bakın şöyle tertemiz bir tane arı, direkt anne arı yumurta atabileceği bir çite. Çok sıkı çalıştırmıyorum ben baharları. Çünkü arı çok sıkı çalıştırdığın zaman oğula gidiyor. Oğula meyilleniyor. Baharda. Sonbaharda sıkı çalıştırıyorum. Ona bir şey demiyorum ama ilkbaharda bu arı bir hafta sonra kat atmasak zaten oğula gider. Yani gidecek yeri kalmamış. Arı getirdim. Şu verdiğim mumlara dahi. Neyse, bundan sonra temizler, geç kaldık. Heh, buna az olan şerbetten vereceğim. Evet. Bunu hızlıca kapatalım. Evet, son bir kovanım kaldı. Hızlıca ona da besleme yapayım. Videoyu sonlandıracağım. Biraz vaktimizi fazla aldık ama işe yaramayan bölümleri götüreceğiz. Bunlara detaylı. Son baktığım iki kovana detaylı bakacağız.
Bunu da kovan değiştirmiştik ama çıtalar bir yere değdiğini fark ettim. Bunu da yeniden bir tadilat veya kovan değiştireceğiz. Şu anda zamanım az. Görüyorsun maşallah arılar hepsi. Arıların hepsi maşallah. Çoğu yüzde doksanı güzel durumda. Buna da çıta ekleyelim. Kontrole gerek yok. Çıta üzerlerinde beyaz damlalar var. Arılar bir yerden, bir şeylerden bal buluyor. Bahar balı muhtemelen. Daha çıta istemiyor aşağısında ama bu ara ben riske atmayacağım. Şöyle son çıtaya bakmak istiyorum. Maşallah. Ağır bir çıta. Görüyorsunuz full bal. Dalak atmaya başlamış. Şuna da bir bakayım. Yumurta var mı? Zannetmiyorum. Polen olabilir. Sanki bal geliyor bir yerden ya. Evet. Günlüğü döşemiş annemiz bunu. Günlüğü döşemiş. Diğeri de kapalı görünüyor burada. Hava serinlediği için kapatıyoruz. Burada bir tane çıta girelim. Anne araya yumurtlayabileceği bir çıta. Evet, görüyorsunuz şöyle tertemiz taze bir çıta. Anne direkt yumurta atabilecek buna. Bakalım kovanımıza uyum sağlıyor mu, o da var. Şöyle beslemesini de yaptık. Sade şeker yaptım bu sefer. Limon falan katmadım.
Evet. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Evet. Detaylı artık oğul kontrolleri, yüzük kontrolleri başlaması lazım. Görüyorsunuz. Bu arada da e, vardır muhtemelen. Detaylı incelemedim. Heves memesi vardır. Gözü gördüm bir tane. Çok sürmez. Heves memesini yaptıktan sonra e, oğul gerçek memeyi yapar. Oğul memesini yapar. Evet. Bak da zamanınızı almıyorum. E, iftarı da yanaşıyor saati. Saatimiz. E, görüşmek üzere. Allah'a emanet. Hoşça kalın.